Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karşımıza yeni C B R. Gerçekten çok heybetli duruyor. Zor şartlarda motora ulaştık. İki haftadır motorun peşinden koşuyorum desem yeridir. Tüm bayileri aradım, sordum. Geçen hafta Manisa bayisine gittim. on sekizinde lansman olacak dediler. on sekizinde sabahtan gittim, on sekizinde motor yok dediler. Sonra bir diğer şubemizde var. İşte biz sizi arayacağız falan. Sonra test sürüşüne çıktım motorla. Ve orada kuş üstüme pisledi. Bunda bir şans olduğunu hissettim. Dedim bu nasip olacak inşallah. Ve nasip oldu. Yalnız Trading şubeden bul-, bulabildim. Ben X beş kullanıcısıyım normalde. Ve basamak basamak atlamaya çalışıyorum. Yükseltmeye çalışıyorum motoru. Bazı arkadaşlar direkt beş yüzlüğe geçtiler, binliğe geçtiler. Yani cesaretlerine hayranım. Ki bunun da bir binlik motoru, altı yüz ellilik motoru aratacağını zannetmiyorum. Gerçekten çok heybetli. Yani şöyle bakarsanız duruşu binlik gibi gerçekten. Ve size ses dinleteyim. Önce ön granajdan biraz bahsedeyim bir saniye. Amerikan parkları mevcut. Tüm farları L E D. Michelin lastiği var. Çift disk var. Bu da çok güzel gösteriyor motoru. Ve frenleri çok iyi. Şimdi ses dinleyelim. Gerçekten çok iyi. İlk çalışırken iki bin devirde çalışıyor. Yüksek devirde. Bu da çok iyi bir ses yapıyor. beş yüzlük motor. Aksesuarlarını sordum aldığım bayiden. Şu an illa hiçbir aksesuarı yok. Lakin ön cam falan yeni gelecek sanırım. Quick shifter yok motorda. Böyle kaydırmalı bir debriyaj var. Umarım quick shifter hemen gelir taktırırız. Daha kolay bir kullanım sağlıyor çünkü. Şimdi anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen evrelerde size kullanıcı deneyimlerimi sunarım. Kanalımı takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın şimdilik.